Evet. Ben senin annenim. Sen de benim her şeyimsin.
Sözlerin hep yüreğimde.
Dünyaya sen mi getirdin beni?
Ben getirdim. Sana canımı verdim. Sen benim her şeyimsin. Bir tanemsin. Canım bir tanem. Oğlum.
Annem annem sen üzülme, sözlerin hep yüreğimde.
Gel bakalım. Aferin sana. Bundan sonra hiç ayrılmayacağız. Hep beraber olacağız.
Babam da gelsin. Baba sen de gel.
Hadi gel oğlum. Kocaman çocuk oldun sen. Anneni yormayalım. Gel bakalım.
Annem nerede?
Toprak.
Annemi istiyorum. Annemi istiyorum.
Toprak. Buradayım oğlum.
Anne!
Korkma bir tanem, buradayım ben.
Gayet normal bir durum.
Anne, bana sincap masalı okur musun?
Okurum tabii. İçeriye gidelim mi?
Gidelim.
Oh.
Şimdi olmaz Elif Hanım.
Of hay Allah ya. Başta hiçbir sorun yoktu. Her şey yolundaydı. Sonra ne oldu anlamadım ben de.
Çok normal böyle tepki vermesi. Sakin olun. Bu sürece alışması biraz zaman alacak. Panik yapmayın. Öncelikle Toprak'ın size güvenmesi, sizden zarar gelmeyeceğini bilmesi gerekir. İkinizi bir arada görmesi önemli. Bunun için de size bir önerim olacak. Bu süreçte üçünüz bir arada zaman geçirmeniz gerekir. Ki durumu daha çabuk atlatabilirsiniz. Her fırsatta bir araya gelmeye çalışın.
Her şey için teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim, iyi günler. İyi günler.
Ve tüm ağaçta yaşayan orman sakinlerinin arasında bir kaçış planı yapmış.
Uyudu mu?
Uyumak üzere.
Defne nerede?
Elini kötü kesmiş. Pansuman yapıyor kızlar mutfakta.
E hastaneye gitseydik, dikiş falan atsalardı.
Yok, o kadar kötü değil. Kızlar ilgileniyor.
Aslan oğlum benim.
Merhaba.
Gel bakalım, gel. Hoppa.
Babacığım.
Buradayım oğlum, buradayım aslanım.
Sen mi uyutacaksın?
Elif de yanımızda olacak. Yasemin Hanım önerdi. Defne'ni söylersin.
Hı hı, tamam.
Gel bakalım aslan parçası. Hoppa.
Sana masal anlatmamı ister misin Toprakçığım?
Tamam. Ama babam gibi anlat. Kitaplarda olmayanlardan.
Öyle mi? Nasıl masallar o kitaplarda olmayan?
Baba orman prensi vardı ya. Kaybolan prensesi soruyordu. Kılıcını çekiyordu düşmanlar gelince. Yeniyordu hepsini.
Ama ben o masalı bilmiyorum. Başka masal anlatsam olur mu?
Olur.
Olur mu? Küçük bir köy varmış Toprak. O köyde mutlu bir aile yaşarmış. Günlerden bir gün çok güzel bir kızları olmuş. Sonra o güzel kızı cadıya vermek zorunda kalmışlar. Güzel kız büyümüş. Cadı kızın kaçmasından korktuğu için onu ormanda yüksek bir kuleye hapsetmiş. Kızı görmek istediği zaman da saçlarına tutunarak kuleye çıkıyormuş. Sonra Bir gün prens kızın sesini duymuş. Merak etmiş, kuleye tırmanmış. Birbirlerini görüp aşık olmuşlar. Masal da böyle mutlu bitmiş. Ama sadece masallar mutlu biter bir tane. Senin de hayatın hep güzel olsun. Hep iyilikler seni bulsun minik ışığım. Canım benim. Uyudu. Seni çok seviyorum bir tane. Çok. Hayatımın en zor günleriydi. Bir bebek bulunmuştu. Sen beni götürmek istememiştin. Annesiyim ben onun. Eğer oysa tanırım. Bilirim, anlarım.
Acımızı da, yazımızı da neyse beraber yaşayacağız demiştin. Elif, bunların hepsi geride kalabilir. Bana neler olduğunu anlat.
Hoşça kal bebeğim. Hoşça kal.
Konuşmayacak mısın?
Neyi anlatayım kahraman? Hangi birini? Onsuz geçirdiğim her gün nasıl acı çektiğimi mi? Allah'ın her gün nasıl kahrolduğumu, nasıl canımın yandığımı. Bir gün annesi olduğumu bilecek, beni sevecek. Kaybettiğim zamanı geri kazanabileceğim mi diye çırpınışlarını mı? Hangi birini?
Bunların hiçbiri yaşanmak zorunda değildi. Eğer
Ama yaşandı. Benim masalım kötü bitti. Neyse artık ben gideyim. Yasemin Hanım'ı duydun. Uyandığında Defne'yi görmesi lazımmış. Beni değil. Uyandığında benim için öp onu, olur mu?
Güle güle.